İyi akşamlar.
Eğilebilir miyiz?
Evet, herkese iyi akşamlar. Telefonların sesini kısalım lütfen. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, e, ilk yarının son maçı. Tabii ki maçtan önce de söylediğim gibi tatil öncesi bu maçlar zordur. Kazanıp araya girmek istiyoruz ve e, konsantrasyonumuz önemli demiştim. E, bunu da sahada gördük. Ben oyuncularım özellikle konsantrasyonundan, e, rakibe duydukları saygıdan, maç içerisindeki odaklanmalarından, e, defansif anlamda hiç pozisyon vermedik. E, golleri daha erken de bulabilirdik. İki takım için de tabii ki bu maçlar e, maç öncesi zordu, şöyle zordu. Afrika Kupası'na giden oyuncular, sakatlıklar, yani bunlarla birlikte tabii ki on birler çıkıyor ama özellikle kulübeden iki takımın da katkı alması biraz daha zordu. E, rakibimizde de bugün bunu e, net bir şekilde gördüm. Ama e, bence iyi oynadık. Kulübeden gelen oyuncularımız bu anlamda, yani Sara ve e, özellikle Ahmed de oyuna girdikten sonra etki ettiler ve e, önemli, güzel e, bir galibiyet aldık. İlk yarıyı lider bitirdik. Puan farkını en yakın rakibimizle e, üç puan olarak koruduk ve bu mutlulukla araya giriyoruz. Ben yine hem oyuncularım bu anlamda teşekkür ederim, hem taraftarımız, yani hiçbir maç ayırt etmeden kupa, lig bize aynı desteği veriyorlar. Aynı doluluğu birçok maçta görüyoruz. Bu da Galatasaray takımının şampiyonluk için ne kadar odaklandığını, başarı için ne kadar odaklandığını camia olarak bunu gösteriyoruz. İnşallah daha büyük başarılar da hep beraber sezon bittiğinde yaşayacağız.
Safa Bey, mikrofon var mı acaba? Evet.
Safa Kaan Öztürk, e, hocam iki bin yirmi dördü lider kapattınız, iki bin yirmi beşin ortasında şampiyon oldunuz ve iki bin yirmi beşte lider kapatıyorsunuz. Öncelikle bunun için tebrik ediyorum. Aslında iki farklı e, oyuncuyu kullanımınızı soracağım. Birincisi İlkay, sanki, yani tabii düzeltebilirsiniz, sanki İlkay sakatlıktan döndükten sonra daha farklı bir pozisyonda oynamaya başladı. Biraz daha savunmanın önünde konumlanan, geriden çıkışlarda kullandığınız bir İlkay görüyoruz. E, bir bu tercihini sormak istiyorum. Bir de Icardi sanırım artık ilk dönemin son maçı itibariyle en formda görüntüsünü, en fit görüntüsünü verdi. Siz bu süreci başından sonuna kadar antrenman performansını yaşayarak bize Icardi'yi değerlendirebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle tabii iki bin yirmi altının hepimiz için çok güzel, hayırlı bir yıl olmasını dileyerek başlayacağım. Bütün takımlarımız için, Türk futbolu için, ülkemiz için. Ee, onun yanında tabii ki şampiyon olmak, yani yirmi altıncı iki bin yirmi altıda yirmi altıncı şampiyonluğu yakalamak istiyoruz. Bunu geçen haftalarda da belirttim. Yani bizim için çok önemli, çok değerli bir e, yine şampiyonluk, Avrupa'da başarı, bunu hep istiyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı bu anlamda büyük başarılarla geçer.
İlkay'dan başlayacağım tabii ki, yani Lucas'la ikisini özellikle hem topa sahip olmada e, kullandık. Topun daha çok bizde kalması. İlkay orada oynadığında e, topa daha çok sahip oluyoruz. Tabii top daha çok bizde kalıyor. Bugün de yaklaşık yüzde yetmiş ikilere e, ulaştık. E, daha önce yani Yunus'un e, kanat oynadığı senaryoda İlkay'ı forvet arkasında kullanmıştık ama şimdi Yunus gibi özellikle bloklar arasında buluşan, öne destek veren, e, hücum anlamında bizi çok daha e, bu tür maçlara, bu tür rakiplere, geçen Antalya maçı da öncesinde söylemiştim. E, Yunus'u orada kullandığımız için İlkay'ı, Torreira'yı, Sara'yı e, özellikle arkadaki pozisyonda kullanıyoruz. E, İlkay da bugün hem topun bizde kalması hem topu geri kazanmada e, yaptığı müdahalelerle bence e, görevini iyi bir şekilde yerine getirdi. Tabii ki yani önde daha çok pozisyona e, giren değil, e, biraz da o pozisyonları hazırlayan e, bir oyuncu olarak değerlendirebiliriz. E, Icardi de attığı golle bence e, bugün özellikle santraforun tabii en büyük isteği gol atmaktır. E, Bunu üçüncü golde de olsa e, atması hem ona moral oldu hem bize moral oldu. Camiaya maç için güzel bir sonuç oluşturdu. E, Oynadıkça da tabii ki performansı daha da artacak. E, sakatlıktan çıktı, hep onu söylüyorum. Yani uzun bir sakatlıktan çıktı. Bu sakatlıktan çıkmak, gelip oynamak yani e, kolay bir şey değil ve çok yarışmacı bir takımdayız yani. E, Şampiyonlar Ligi, e, ligde çok zor maçlar oynadık. İşte bazen e, hep onu söyledim. Yani iki forvet nasıl oynarız? Bir Kocaeli maçı bunu e, kullandık. Bazı maçların içinde bunu kullandık. Ee, bazen de ayrı ayrı tabii ki Osimhen ve Icardi'yi kullandık. Bu tabii ki maçın sertliğine ve rakibin oynadığı oyuna göre de bizim için değişiyor. O yüzden bugün gol atması çok sevindirici. Bir de rekor kırdı. Galatasaray'da en çok gol atan yabancı oyuncu oldu. O yüzden kendisini tebrik ediyorum. E, tatili hak ettiler. E, şimdi gidip e, tekrar Süper Kupa için dönecekler. E, birincisi hep bunu söylerim aslında. Yani bir kadro kuruyorsunuz, sadece e, aldıklarınız değil gönderdikleriniz de bazen, yani burada hep almak istiyoruz tabii ki, yani o bizim e, ülkemizde hep alalım herkes istiyor ama burada bir de bunun mali yönü var. Hep onu hatırlatıyorum ben. E, hem içerideki paraları düzenli olarak ödemek zorundasınız. Hem e, Türkiye Futbol Federasyonu'na ve e, Avrupa'ya verdiğiniz bütçe sorumlulukları var. Yani bunların hepsini sağlamak e, tabii ki sizin Osimhen'i, Sané'yi, E, İlkay'ı, e, Uğurcan'ı, Singo'yu aldığın senaryoda e, gerçekten inanılmaz bir bütçe harcıyorsunuz. Ve e, bu bütçenin üstüne yani üç tane daha oyuncu alalım diyemiyorsunuz. Yani onu e, bazen atlıyoruz. Yani bu kadro yapılanması ile ilgili tabii ki eleştiriler gayet normal. Ama burada çok önemli transferler, çok maliyetli transferler yaptığımızı da e, bilmek ve bunun gerçekten hakkını da e, yapanlara vermek gerekiyor. Ama e, şanssız bir dönem yaşadık mı? Yaşadık. Hepsi, her bütün sakatlıkların, yani Kasım arasına, milli takım arasına girene kadar yaşamadığımız şeyler Kasım milli takım arasından sonra bizi çok gerçekten yıpratıcı bir şekilde eksik bıraktı. O yüzden bu kadroyu güçlendirmek, Şampiyonlar Ligi'nin son iki maçında alacağımız oyuncuları oynatamayacağız biliyorsunuz. Ama eğer Şampiyonlar Ligi'ne devam ettiğimiz senaryo, yine Türkiye Ligi, Türkiye Kupası, yani üç tane kupada yarıştığınız senaryoda takviyeye ihtiyacımız var. Bunu da yapacağız. Yani her bölge için bu hazırlıkları yapıyoruz. Görüşmelerimiz var. Ee, en büyük zorluklar tabii ki diğer takımların Avrupa'da devam etmesi. Yani istediğiniz oyuncuları oynat, alacağınız veya düşündüğünüz oyuncuların takımları da Avrupa'da devam ediyor. O yüzden e, çok hemen hızlı, yani bu hafta içerisinde veya haftaya e, gelecek mi e, soru işaretleri olan e, transfer dönemine giriyoruz. O yüzden yine sabırlı olup burada e, kadromuza gerçekten değer katacak, önemli e, katkı verebilecek oyuncuları içeriye koymamız gerekiyor. Dediğim gibi bu kadro genişliği. Çünkü çok iyi bir on birimiz var. Yani bunu e, rahat rahat söyleyebilirim. Yani e, şöyle dersiniz, yani işte Süper Kupa tabii ki Afrika Kupası'ndaki oyuncularımız e, Süper Kupa'da belki olmayacaklar. Yani elenme durumlarına göre ama e, çok hızlı bir şekilde yani bu sene hemen şu mevkiye bir oyuncu almaktan çok yani e, biz sezon içerisinde nerede eksiklik yaşadık, yani onları doğru bir şekilde belirleyip e, ona göre transfer yapacağız ve burada dediğim gibi değerli oyuncular almak istiyoruz ve içeriği tabii ki aynı şekilde hani bozmayacak, içerinin enerjisini bozmayacak e, oyuncular içeriye katmamız gerekiyor. Evet, e, birincisi dediğiniz gibi güzel bir yıl geçti bizim için. E, İnşallah iki bin yirmi altı da bu şekilde geçer. E, hem Türkiye hem Avrupa hedeflerimiz devam ediyor. E, kadromuzu tutmak zorundayız dediğim şeylerden biri de aslında bu. E, özellikle Şampiyonlar Ligi'nin son iki maçı, e, önümüzdeki oyuncuların e, gerçekten performanslarını arttırıp E, elimizde tutmamız gerekiyor. Ahmet de bunlardan biri. Yani e, geçen maç kupada bence e, çok iyi oynadı. Bugün oyuna girdi, iyi oynadı. E, zaten Ahmet'in antrenman performansı çok yüksekti. O takım içerisindeki antrenman e, oynadığında oynamadığında hiçbir şey değişmeyen, hani hem karakter olarak hem antrenman performansı olarak hep çok yüksek işler yapıyordu. Belki onu maç performansına e, getiremiyordu. Bunu da hep şöyle söylüyorum. Tabii ki bu oyuncuların oyuna sonradan girmeleri kolay bir şey değil. E, tam onlara belki ilk on birde başlattığınız maçlar, kupa maçı Ahmet için önemli bir etki oldu. Yani o maçı görmesi onun için çok daha değerli, önemli. Bazen oyuncularımızın performansını görmek açısından, değerlendirmek açısından herkes için bu çok önemli oluyor. E, şu anda dediğim gibi bu performansından çok memnunum. Berkan'la ilgili, e, Berkan'ı kadroya alıyorduk ama aslında ağrıları devam ediyordu. Yani biz Monaco maçı, hani Berkan'ı oyuna sokarken Fenerbahçe maçı, yani Monaco maçı oyuna sokamadık ama Fenerbahçe maçı çok bir iki dakika oyuna girmişti. Oralarda hep böyle yani çok uzun oynatamayız, hala sakatlık riski var diye e, düşünüyorduk. E, Monaco dönüşü de yaptığımız antrenmanda sakatlığı tekrarladı. E, o yüzden e, bunun nedenlerinden biri, onu da söylemek gerekiyor. Yani birkaç kişiyle yaşadık. Yani kadro derinliğimiz bir anda bittiği için biz biraz erken oyuncularımızı, bugün Kaan'ı da oynattık ama aslında Kaan için de e, erkendi. Çok kısa bir süre oynattım. Biraz erken döndürüyoruz. Çünkü oyuncu sayımız çok az. Kulübeden getireceğimiz oyuncumuz kalmadığı için oyuncuları biraz erken getiriyoruz. Burada da bu sakatlıkları yaşayabiliriz. Singo'da da benzer şeyi yaşamıştık. Erken oynattık. iki üç maç sonra tekrar sakatlandı. E, bu ara bize gerçekten çok iyi gelecek. Yani aradan sonra bence oyuncularımızın asıl performanslarını bulacağız. Tabii şöyle, biz sonraki sezonun planları hep bize geliyor. Görüşlerimiz alınıyor ama e, bu sezon içerisinde yani kup, Süper Kupa e, açıklandı. Yani Süper Kupa ile ilgili e, bu dörtlü organizasyon, e, işte doğruluğu, yanlışlığı tartışılır tabii ki dört takımın, yani bu kadar büyük fikstürün içerisinde yani iki tane maç yapmak, eskiden tek maç yapıyordunuz ama şu anda iki tane maç yapacaksınız. Yani iki finale çıkan takım için bunu söylüyorum. Bu biraz daha takımları zorlayacak fikstür. Ayrıca kupanın maçlarının yine artması, özellikle Avrupa Kupası oynayan takımları bizleri zor, zorlayacak fikstür. E, bu hafta için benim özellikle e, serzenişim şuydu. E, aslında günleri daha şey net ayarlayabilirlerdi. Yani hafta içine alındı, hafta içi oynanmasına hiç haberimiz yoktu. Bu son anda belli oldu. Burada tabii ki yayıncıların istekleri de e, biraz federasyon tarafından e, düşünülüyor.
Benim özellikle isteğim şuydu aslında, Trabzonspor için de aynısını diyebilirim. Belki yani Trabzonspor pazartesi oynanacak deyince o yanlış anlaşılmış olabilir. Trabzon'da e, aslında pazar oynadı, çarşamba e, kupayı oynadı, e, pazartesi ligi oynadı. Biz cumartesi, perşembe, pazar oynadık. Aslında yani biz çarşamba oynayıp Trabzon perşembe oynasaydı iki takımın da aslında ortak fikstürü için, yani iki takımın da iyiliği için yani dörder gün arayla oynamak daha iyi olabilirdi ama bütün takımlara baktığımda yani üçer gün oynayan olacak. Bundan sonra e, dün oynayıp salı günü tekrar kupa oynayan olacak. E, bu bizim gibi bu dönemde çok maç oynamış takımları zorlaştırıyor. Bence en önemlisi e, özellikle Avrupa Kupası oynayan takımların e, bu maç planlamayla bu işi beraber götürmeleri. Çünkü bu maçlar oynanacak, oyna, oynanması gerekiyorsa e, daha çok yani günlerin beraber belirlenmesi bence özellikle Avrupa Kupası oynayan takımlara bu anlamda, yani bundan önceki seneler böyleydi. E, bu sene şu anda bu böyle değil ama e, Ocak ayı için bunda isteklerimizi biz de paylaştık. İnşallah e, orada daha çok istediğimiz gibi, çünkü Avrupa Kupası oynadığımız için hafta araları bizim için e, tekrar bir maç oynamak zor oluyor. Onları da beraber ayarladığımızda iki takım için de daha kolay olacak. Yani şu anda e, gözüken, yani Türkiye içi değil de Türkiye dışı gibi gözüküyor. Yani şu anda e, gözüken bizim için. E, hepsi net değil tabii, Türkiye'ye dönebilirsiniz ama şu anda gözüken, yani bunun e, yani demin de söyledim, iyi oyuncu almak istiyoruz. Yani iyi oyuncu almak, yani sadece oyuncu almak istemiyoruz. İşte kadromuza gerçekten katkı sağlayacak e, iyi oyuncular almak istiyoruz. Burada bütçeler tabii ki önemli. Yani bu senenin bütçesi farklı bir şekilde e, geliyor ama e, dediğim gibi direkt olarak takıma katkı sağlayacak. Yani geçen basın toplantısında onu söyledim. Yani ders aldık dediğim aslında e, buydu. Yani o kadro genişliğimizi e, en maksimum derece tutmamız gerekiyor ki e, tekrar bu şekilde bir sıkıntı yaşadığımızda e, zorlanmayalım. Yani hem oyuncular için zor oluyor. Aynı oyuncuların hep üstüne yükler bindi. Yani bu psikolojik olarak da oyuncuları etkiliyor. O yüzden yani burada yapacağımız katkılar e, ama şu anda dediğim gibi bu daha çok e, yurt dışı ağırlıklı gözüküyor. Yani Türkiye ağırlıklı gözükmüyor.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi seneler herkese.
Kalkmayalım, kalkmayalım.